Yabancı bir MMA sayfası robbery olduğunu düşündü. 5 tane maçı sıralamış. Robbery'yi hemen şöyle kısaca açıklayalım. Maçın puana gitmesi durumunda jürinin yanlış tarafa puanlayarak yanlış kişiye maçı kazandırmasına deniyor. Peki bu 5 maç neler? Hemen saymaya başlayalım. 5. sırada Petr Yan'la Sean O'Malley'nin yaptığı maç var. Maçı Sean O'Malley kazanmıştı ayrık hakem kararıyla. 4. sırada Paddy Pimblett'la Jared Gordon'ın yaptığı maç var. Maçı Paddy Pimblett kazanmıştı. 3. sırada İslam'la Volkanovski'nin yaptığı birinci maç var. Bu karşılaşmayı da İslam kazanmış ve kemerini korumayı başarmıştı. İkinci sırada ise Jon Jones ile Dominic Reyes'in yaptığı karşılaşma var. Bu maçta da Jones kazanmıştı ama birçok insan bu maçı Reyes'in kazandığını düşünüyor. Birinci sırada ise George St. Pierre ile Hendricks'in yaptığı maç var. Bu maçta gerçekten UFC tarihinin en çok tartışılan maçlarından biri. Puanlaması en çok tartışılan maçlarından biri. Peki size göre bu maçlardan hangisi robbery veya hangisine katılmıyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.